Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban 1 oynuyoruz. Fragmanını yapmıştım bir ay önce. Ne? Bir ay önce mi? Neyse. O zaman play diyerek başlayalım. Burada diyor ki çok güzel çevirdim, evet, haklı. Skip diyoruz hemen. Var ya, bu oyunun bende ikisi ve üçü de var. Onu söyleyeyim. Drag the controls for moment. Movement. İngilizce bir bunu movement. <laughs> Neyse. Ben ilk şeyi yapacaktık, doğru. Aa, şey koltuk var burada. Otursam. Hayır, oturulabiliyor mu? Hı. Hadi bakalım. Dükkanın kapısını alalım. Dükkanın anahtarlığını, dükkanın Aa, selam müşteri. Ne yapıyorsun? Evet, haklısın. Şimdi yürü git dedim de. Tamam. Oo, drone var. Aa, bu şey Şimşek McQueen'in şey değil mi? The remote trapeze is batterist. Dear mommy, I am Hindi in our bu ya ben neyse, okumaya gerek yok. Hiç kimse okumuyor. Hiç kimse seni sevmiyor seni. Küçük kız. Aa, belki envanterimdedir. Bize baterist bul demişti. Aa, bu baterist değil. Baterist nerede? Nerede? Şarkı çalması lazım. Baterist dediğim bu. Sanırım bu. İki tane baterist bul demişti. Aa, buradayım. Tamam. Şimdi aa, çok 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 koş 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 koş, saklan saklan. Saklan.
Aa, hayır, gelme, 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 gelme. Git, git, bak, git, bak, bak, orada yemek var, orada yemek var. Vay canına. Ha. Daha yeni mi öğretiyorsun? Ben pikselleri görebiliyorum. Ama bunun piksellerini göremiyorum. Görüyorum. Oğlum. Ay! 1 milimetrecik. Git. Ve hemen tamam, müşteri için ne lazımız? Bir insan mı? O müşterimizi hiçbir zaman hayal kırıklığına uğratmayız. Siparişiniz geldi bayım. Ben karanlıktan korkarım. Bu sesi biliyorum. Amcamın doğururken çıkarttığı ses. Ya çok komik. Değil mi? Kaydıraktan hiç kayamadım. Tamam. Bu tombul kusa bir yumurta bulalım. Ekmen mi? Bak. Ek diyor sanırım. Aa, buldum. Bu bütün yumurtaları birleştirip Ekmen yapacağım. Zaten Türkçe'de Ekmen yumurta adam demektir. Kesinlikle doğru bilgi. 2x hızlandırılma şirketi. 2x hızlandırma şirketi. Al bakalım bunun tadına bak seni pis duran.
Oo. <gasps> Gökten yumurta düştü. Evet, öğrendim sonunda. Bugün hava durumunu hiç kimse bilmiyor. Neden? Çünkü tavan yok. Bugün yumurta yağmurluymuş. Evet. Hemen bu yumurtalara ekran yapalım. Hey, buna neden tıklanıyor? Oo, sanırım bu ağzını yapıp ekran yapacak. Tamam. Ses çok güzel. Bir tane yumurta mı eksik? Bu hiç eğlenceli değil. Buldum. Ve gidiyorum. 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 Gidiyor. Gidiyorum. Gidiyor. Gidiyorum. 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 Oğlan. Evet, kazandım. Okulda iddia edilmiştik. Hiçbir zaman bir kuş, bir yumurta kusamaz demiştik. Ben kazandım. Evet hocam. Bas gaza. Bas. Au.
Oğlum burada var. Pencerenin önünde sıcak. Ya da burada
Evet. Orada internet çekmiyor baba. Çekmiyor orada internet. Evet, butona bastığımıza göre girebiliriz. Bir şey unuttum. Lütfen git. Kapıyı kapat. Baba.
El freni dediğim gibi kullandın mı?
Uçan sandalye mi?
Ne?
Uçan sandalyelere bayılırım.
Nereye gidiyor?
Ama bay bay.
İzle.
Ben de zaten 2K.
Evet, şu an odunları kırmaya gidiyoruz. Evet. Odunları kırma sesi şahane. Ve farkında mısınız? Ben şu an karanlıktayım. Neden? Ne? Love is the Opila bird Opila bird size. Laser is the best makine so make sure to smiling. Burada hiç gülmüyorsun ama. Aa, bir buton. Bas diyor. Kesinlikle basmalıyım. Tamam, hiçbir şey olmadı. Evet. Tamam, işte geldik. Bindim. Ve düğmeye bastım. Ve şu an gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz. Gel. Tamam. Şimdi. Sen kırmızısın. Sen beyazsın. Evet, sen yeşilsin. Goriller yeşil mi oluyordu ki? Tamam. Sen pembesin. Pembesin. Aa! Tamam. Sen mavisin. Mavi var mıydı? Yokmuş. Sen de turuncusun. What's first my color? Git kendi bul kardeşim. Sen vücuduna bakamıyor mu bu arada? Onu söylemeden de geçmeyeyim. Hemen turuncu yap. Yeşil oldu ama. Hemen boş ver. Ne? Dikkat.
Neyse. Asla oyundan çıkmayacağım. Ve tıkladım. Cici kız seni. Cici kız. Cici kız seni. Cici kız seni. Cici kız seni. Cici kız. Cici kız seni. Cici kız seni. Cici kız seni. Cici kız. Cici kız. Cici kız. Bas sus butona. Hayır. Uçan koltuklardan nefret ederim. Hayır. Bu sponsor değil. Kuş geliyor. Aa! Hayır. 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 İstemiyorum. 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 Aa! Ters oyna. Ters oyna. Ters oynamak her zaman iyidir. Ters oyna. Bas. İstemiyorum. Hayır. Hayır, çıkma. Çıkma, çıkma. Ben o tuşun oyunu resetleme tuşu sandım bir an. O zaman bölüm 2 neden gelmesin? Belki bugün cuma olduğu için bu videoyu editlemek de pek uzun sürmeyecek. Yani yarın cumartesi veya pazar ikinci chapter'ı gelecek. O yüzden hemen üzülmeyin. Beklediğiniz şeyi yapacağım. Garten of Banban'ı getireceğim.